Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elmalı kurabiye tarifimi paylaşacağım.
Öncelikle elmalı kurabiyemizin malzemelerini öğrenelim. Malzemeler: bir paket tereyağı, bir adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, iki yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı süt, bir su bardağı nişasta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, aldığı kadar un. İçi için üç adet elma, üç yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tarçın, bir avuç ceviz, üzeri için pudra şekeri.
Elmalı kurabiyemizin yapılış aşamasına geçelim. Öncelikle iç harcımızı hazırlıyoruz.
üç adet elma, üç yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tarçın ekliyoruz. Yumuşayan elmalarımızı şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. İsterseniz içerisine ceviz ya da fındık içi de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde elmalı harcımızı hazırladık.
Şimdi kurabiyemizin hamurunu hazırlayalım. O arada iç harcımız da bir, bir kenarda soğusun. Evet, şimdi karıştırma kabımıza bir paket margarinimizi erittik, ekliyoruz. Siz eritmeden yumuşamış olarak da kullanabilirsiniz. Her iki türlü de yapılabilir. iki yemek kaşığı yoğurdumu ekliyorum. bir adet yumurtamızı ekliyoruz. Karıştırıyoruz şöyle bir. Yağımız ılık. Eğer sıcaksa hızlı hızlı karıştırın ki yumurtayı pişirmesin yağ. Bir su bardağı pudra şekerimizi ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu karışıma yarım çay bardağı sütümüzü ekliyoruz. Bir su bardağı nişastamızı ekliyoruz. Mısır ya da buğday nişastası fark etmez. Her ikisi de olabilir. Karıştırıyoruz. Evet, karışımımıza bir paket vanilya ekliyoruz. Yine bir paket kabartma tozu ekliyoruz. Karıştırıyoruz şöyle bir. En son olarak da unumuzu ekliyoruz. Unumuzun miktarı aldığı kadar kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettik. Şimdi kurabiyelerimize şekil verme aşamasına geçelim. Bu arada iç harcımız da soğudu. Elmalı harcımız. Bu şekilde hamurumuzdan bir parça kopardık ve bir merdane yardımıyla büyük bir daire açıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde büyük bir daire açtık. Yamuk açarsanız kenarlarından şöyle kesip daire elde edebilirsiniz. Ya da üzerine büyük bir tencere kapağı koyup yine kenarlarından fazlalığını kesip alarak bu şekilde de düzgün bir daire elde edebilirsiniz.
Evet, hamurumuzu kestik. Şimdi içerisine soğuyan elmalı harcımızdan ekliyoruz. Yeteri miktarda. Evet arkadaşlar, elma harcımızı da yerleştirdik. Şimdi sıra geldi hamurlarımızı kapatıp sarmaya. Şu şekilde ilk kısmını elimizle, parmak uçlarımızla bastırıyoruz ki iç harcımız oradan çıkmasın, hamur birbirine yapışsın. Hamurumuz bitene kadar bu gördüğünüz işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde hamurumuzu açıyoruz, kesiyoruz. Elmalı harcımızdan koyup sarıyoruz ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize diziyoruz. Evet arkadaşlar, elmalı kurabiyelerimiz hazır. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece ayarındaki fırınımızda pişiriyoruz. Çok aşırı kızartmıyoruz. Hafif beyazımsı bırakıyoruz kurabiyelerimizi. Şimdi önceden ısıttığımız fırınımıza sürelim.
Evet arkadaşlar, elmalı kurabiyelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Diğer tarif ve videolarıma ulaşmak istiyorsanız abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz.